Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle tam kare olmayan sayıların karekökleriyle ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıdaki doğruda her ardışık çizgi arası 2 cm olup bu doğru boyunca 132 cm yürüyen Ayşe hangi noktalar arasına ulaşır şeklinde sorulmuş. Öncelikle kök 132 cm hangi sayılar arasında onu bulmamız gerekiyor. Kök 132'ye en yakın olan ve kök 132'den küçük ve büyük tam kare sayıları bulmamız gerekiyor. Kök 132'den büyük en yakın tam kare sayı 144, küçük olan en yakın tam kare sayı ise 121'dir. Yani Ayşe 11 cm ile 12 cm arasında bir mesafe yürümüştür. Her birim arası 2 santimetreymiş. Dolayısıyla sayacağız arkadaşlar. 2 yürüdü, 2 daha yürüdü. Aynı şekilde devam etti. F'ye geldiğinde 10 santimetre yürümüş oldu. G'ye geldiğinde ise 12 santimetre yürümüş olacak. Bu arkadaşımız ise 11 ile 12 arasında yürümüştü. Demek ki F ile G noktaları arasına gelecektir arkadaşlar. İkinci sorumuza devam edelim. Aşağıdaki üçgenin kenar uzunlukları santimetre biriminde şekil üzerinde gösterilmiştir. Buna göre bu üçgenin çevresi hangi iki tam sayı arasındadır diye sorulmuş. Baktığımızda kenarlardan biri zaten tam sayı olarak verilmiş. Kenarlarımızdan diğeri ise tam kare bir sayının karekökü. Karekök 16, 4'e eşittir bildiğiniz üzere. Diğeri ise tam kare olmayan bir sayının karekökü. Biz bunlarda en yakın olan tam kare sayıları tespit ediyorduk. Bu sayımız kök 25 ile kök 36 arasında, yani 5 ile 6 arasındadır arkadaşlar. Hangisine yakın olduğunu da tespit edersek işimiz daha kolay olacak. Baktığımızda bunun arasında 1 birim, bunun arasında ise 10 birim var. Yani bu sayımız sayı doğrusu üzerinde düşünecek olursak 5 ile 6 arasında bir yerde ve 5'e çok yakın. Dolayısıyla bu sayımız kök 26 yaklaşık olarak 5,1 gibi bir sayı. Diğer kenarlarımız ise 4 ve 5'ti. Çevresi için bunları toplamamız gerekiyor. 5 artı 4 artı 5,1 sonuç olarak 9, 14,1 gibi yaklaşık bir değerde. Demek ki bunun çevresi 14 ile 15 arasındaymış arkadaşlar. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki tabloya göre her harfe karşılık gelen sayının karekökünün değeri ya da en yakın olduğu doğal sayı değeri harfin kodu olarak alınmaktadır. Örnek Muş kelimesinin kodu M harfi 16'nın hizasında kök 16 eşittir 4. U harfi kök 25'in hizasında kök 25 eşittir 5. Ş harfi ise kök 23'ün hizasında kök 23 eşittir yaklaşık olarak 5. Dolayısıyla kod 455 şeklinde oluyormuş. Buna göre Konya kelimesinin kodu nedir denilmiş. Bu kuralla Konya kelimesinin kodunu hesaplayacağız. K harfi baktığımızda 14'ün hizasında kök 14 ise kök 16'ya yani 4'e çok yakındır. O harfine gelelim. O harfimiz 18'in hizasında kök 18 yine kök 16'ya yani 4'e çok yakın. N harfimize baktığımızda 17. harfimiz kök 17 yani kök 16'ya çok yakın 4. Y harfimiz ise baktığımızda 28. sırada kök 28 ise kök 25'e çok yakın. Dolayısıyla 5'tir. A harfimiz ise ikinci sırada kök 1 de 1'e eşittir zaten. Dolayısıyla bizim kodumuz 4, 4, 4, 5 ve 1'dir arkadaşlar.